Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Otur. Otur.
Sen mi alırsın, yardım edeyim mi?
Ben alırım.
Al canım al. Başlayın. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Alo?
Yeter. Bu kadar kafi. Hak ettiğinden fazlasını yedin bile. Şimdi sofradan kalkma vakti. Kalk. Git.
Kimseden korkmana gerek yok Hena. Beni dinle, bana güven. Ben senin için her zaman buradayım.
Hayır. Buraya oturmamı Hamza istedi. O gitmemi isterse eğer o zaman giderim.
Ne dedin? Bunu sen gerçekten düşünerek mi söyledin yoksa ağzından mı kaçırdın?
Düşünerek söyledim.
Hadi ama anne, Hena'yı çağıralım. Hena!
Hena'yı çağırıp ne yapacaksın? Ona sorsana.
Neden Hena'yı çağıramıyorum anne? Kahvaltı sofrasına indi değil mi? Peki neden? Kahvaltı sofrasına oturmayı biliyorsun. Niçin babaannene sormuyorsun?
Ben hemen hazır ederim amca.
Gerek yok, kalsın. Ben biraz nohut yedim. Hep dua ediyorum. Şeker hastası olsun. İnşallah tansiyonun da tavan yapar. O zaman o da aynı benim gibi açlıktan tir tir titrer. Aynı benim gibi olur.
Allah korusun.
Anne, niçin böyle söylüyorsun? Ne istiyorsun söyle, hemen yaptırayım, hiç sorun değil.
Kime yaptıracaksın? Ona mı? Hah.
Ben sizi bilmez miyim? Rumi çaya banayım diye birkaç bisküvi getirdi, sonra beni unuttu gitti.
Anne, Rumi daha bir çocuk.
Ama bu çözüm değil ki baba. Babaanneme tam zamanlı bakacak biri olmalı, hemşire gibi.
Evet öyle, doğru dedin. Çok yaşa.
Neden? Neden bir bakıcı? Hena neden yapamıyor bunu? Eskiden o yapardı.
Reis, bu kadınla yaşamaktan beynin gerçekten iyice yumuşamış senin. Evdeki durumun değiştiğini görmüyor musun?
Hena daha kaç kişiyle ilgilenecek? Sırtına daha ne yükleyebiliriz? Eve döndüğümden beri her işi onun yaptığını görüyorum. Çamaşır, bulaşık, yemek, her şey. Çöpü bile dışarı o çıkarıyor. Çocukluğumda bu evde hizmetçilerimiz vardı. Buna bir çare bulalım. Hena artık iş yapmayacak.
Evet.
Affedersiniz, alo. Ne oldu? Neden gelmeme gerek yok?
Anneciğim, bu evde ne değişti ki? Herkes üstüne düşeni yapıyor işte.
Tamam, uzatma kafi.
Ah, çok önemli bir iş üstündeydim. Sonuçlanmış.
Tebrik ederim oğlum.
Duaların sayesinde anne. Öyle gergindim ki.
Kimin duası? Hayır canım, hepsi sevgili Henam sayesinde. Biliyorum ki o sana uğurlu geldi. Hayatına girdiğinden beri işin rast gidiyor, değil mi? Zavallı ben. Şahcan bu eve ilk geldiğinde ertesi gün koca fabrika yanıp kül olmuştu. Buraya gelin, ikiniz de. Babaanneniz size sarılsın. Allah sizden razı olsun, hep böyle kalın. İkiniz her daim mutlu olun.
Neden kendini anlatmak için kapılarına gidiyorsun?
Kendimi anlatmak için değil. Oraya amcamla konuşmak için gitmiştim. Sami'nin nasıl olduğunu sormak istedim.
Sordun mu?
Bana bu şansı vermedi. Ama amcamla biraz konuşabildim. Bana inanıyor, bunu biliyorum. Benim suçlu olmadığımı anlıyor. O beni her zaman anlamıştır zaten. Gözyaşlarımı hep o silmiştir.
Hena, bir şey anlamakta zorlanıyorum. Gerçekten bu kadar saf mısın yoksa aptal mısın? Adam orada sadece kızının gözyaşlarını siliyordu. Senden gitmeni istedi.
Amcam iyi bir insan.
Olmadığını söylemiyorum Hena. Senden tek istediğim olan biteni kabul etmen ve bundan sonra ona göre davranman. Bir daha kendini kimseye anlattığını görmek istemiyorum.
Amcamın bana kızmasına dayanamıyorum. Ben ona çok değer veriyorum.
Bana değer veriyor musun? Yanlış bir şey mi söyledim? Veriyor musun? Hayır mı? Yarı yarıya mı? Ne zaman yüzde yüz olur? Bak sorum o kadar zor değildi.
Kolay da değil ama.
Ne o zaman? Senin için değerli olduğum gerçeğini kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum ama
Ama ne? Söyle.
ben şansıma inanmıyorum.
Ne saçmalıyorsun sen?
Saçmalık değil. Ben şanslı biri olsaydım babam beni böyle bırakıp gider miydi? Beni kendinden uzaklaştırır mıydı?
Bunu ne zaman unutacaksın Hena? Ne zaman?
Bir kalp dakikada seksen defa atar. Ben geceleri yüz altmış kez attığını hatırlıyorum. Başıma gelen kötülüklerin hepsi babamın beni burada bırakmasıyla bağlantılı. Gerçek bu.
Öyle mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.